Herkese merhabalar. Ben Nigar, Pasta Güvercini YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir e, tarifim olacak. Bu tarif için bal kabağı kullanacağız. Pişmiş bal kabağı. E, eğer daha önceden yaptığınız bir e, bal kabağı tatlısı varsa bundan bir kase kadar ayırmanız yeterli. Bir kase kadar e, tatlımızı kullanacağız. Ve yulaflı bisküvi kullanacağım. E, gördüğünüz gibi yulaflı bisküvileri e, önce elimle küçük parçalara ayırıyorum. Daha sonra bunları e, el blenderıyla, e, yok blender değil, neydi o? Şef. Yani rondo gibi, rondo tarzı bir şeyde un haline getireceğim. iki paket yulaflı bisküviyi un haline getirdim. İçerisine bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay bardağı da fındık ilave ediyorum. Ve bir kase kadar kabak tatlım var. Ee, çok şerbetli olmamasına dikkat edin. Ee, eğer şerbet miktarı fazla olursa bu sefer bisküvi miktarını da artırmamız gerekecektir. Çünkü şekil vermemiz zorlaşacak. Ee, tüm bu malzemeyi şimdi e, güzelce yoğuruyorum. E, bisküvi miktarını dediğim gibi e, kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Eğer şerbet miktarı ya da kabak miktarı fazla gelirse belki e, bir paket daha ya da yarım paket daha bisküvi ilave etmeniz gerekebilir. Hepsini güzelce e, yoğuruyorum ve daha sonra şekil vereceğim. Yani şekil verecek kıvama gelmesi gerekiyor. Böyle hani kurabiyelerde ele yapışmayan bir kıvam vardır ya, aynı onun gibi olacak. Kışın bol miktarda bal kabağı yapıyoruz. Bazen e, böyle farklı şekillerde de e, bal kabağını değerlendirebiliyoruz. Bu da onlara bir alternatif. E, açıkçası çocuklar bu şekilde daha çok seviyorlar ve e, kahve yanına mesela özellikle bu şekilde e, ikram yaparsanız çok da şık oluyor. Tavsiye ederim. Tüm malzeme bitene kadar bu şekilde yuvarlayacağım ve bunu buzdolabında yarım saat kadar soğutacağım ki e, üzerine çikolata buladığımda çabucak donsun diye. Evet, bal kabaklı toplarım şimdi buzdolabına gidiyor. Onlar buzdolabında soğurken biz de e, çikolatamızı eritelim. Bunun için bir ısıtıcının üzerine, içinde e, su olan bir ısıtıcının üzerine, bu çaydanlık olur, kettle olur, kaynamakta olan suyun üzerine bir tabak e, koyuyorum ve içine de çikolataları boşaltıyorum.
Ben üç paket, yani seksen gramlık paketlerden üç paket beyaz çikolata kullandım. Küçük parçalara ayırdım ki erimesi kolay olsun diye. Beyaz çikolatanın şöyle bir özelliği var. Hemen erimeye başlamıyor. Sürekli karıştırmanız gerekiyor. Topaklaşabilir. O yüzden sürekli karıştırın. Bu şekilde tamamen pürüzsüz bir kıvama gelene kadar onu ocak üzerinde devamlı başından ayrılmadan karıştırarak eritmeniz gerekiyor. Bitter çikolatada böyle bir şey yok ama maalesef beyaz çikolata biraz yorucu. Şimdi buzdolabında soğuyan toplarımı aldım. Ee, ve onu beyaz çikolataya her tarafını buluyorum. Bunu bir çataldan yardım alarak yapıyorum. Ee, ve iyice e, aslında şu an tam olarak olmadı, her yeri batırdım. Bu da benim ilk denememdi. <laughs> Şimdi iyice her tarafını buluyorum. Böyle çatalla böyle aşağı yukarı e, onun bütün fazla çikolatasının alttan akmasını sağlıyorum. E, ilk yaptıklarım biraz böyle dibine birikti. E, bu işlemi neden yapıyoruz? Çünkü e, fazla çikolata dibine birikiyor ve altta bir düzlük oluşuyor. Yani tamamen yüz yuvarlak bir çikolatamız olmuyor. Benim de ilk yaptıklarım biraz e, açıkçası öyle oldu. Yapa yapa biraz daha elim alıştı. Sizin de öyle olacaktır. E, alttan fazlalığı bir kaşık yardımıyla alıyorum ve iyice onu böyle aşağı doğru silkeliyorum. Aynı bir elekten e, fazla şeyini akıtırcasına. E, bütün malzememi e, bu şekilde bulayacağım. Bu çikolata hepsini bulamama yetmedi ama çoğunu buladım. Artanını da ne yaptım? Üzerine böyle çatalla e, çizikler attım. Biraz sonra e, onu da göstereceğim. O kısmı çektim mi <laughs> hatırlamıyorum ama en son sunum aşamasında göreceksiniz ne e, demek istediğimi anlayacaksınız. Artan çikolatayı hepsinin üzerine şöyle çizikler ata ata şekil verdim. Ve beyaz çikolatalarım donana kadar buzdolabında beklettim. Ee, biraz önce bahsettiğim şey işte buydu. Çikolataların üzerine böyle çatalla e, çizikler attım. Onlar zaten hemen donuyor. Bu şekilde de bence çok güzel oldu. Ben renk versin diye üzerine Antep fıstığı tozu serptim. İç görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli. Yani beyaz çikolata ve kabağın uyumu harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sunumu ve lezzeti çok güzel, e, pratik bir tatlı yaptık bugün sizinle beraber. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.